İngiliz primatolog Jane Goodall, şempanzelere dair bilinenleri değiştiren kişi. bin dokuz yüz altmış yılında Tanzanya'da şempanzeler üzerinde çalışmaya gitmesiyle dönemin batılı bilim insanlarını oldukça şaşırtan sonuçlara ulaştı. İnsanlarla şempanzeler arasında inanılmaz benzerlikler tespit etti.
So the first real milestone, once I got the chimps to trust me, they kept running away to begin with, and uh, was seeing the one I named David Greybeard, the first one who stopped, you know, stopped running, seeing him using and making tools to fish for termites, because up until that time, Western science thought humans and only humans used and made tools.
İlk gerçek kilometre taşı şempanzelerin güvenini kazandığımda kaçmaya devam ettiler ama David Greybeard adını verdiğim şempanzeden başlayacak olursak kaçmayı bırakan ilk oydu ve onun alet yapıp termitleri yakalamak için kullandığını görmem oldu. O zamana kadar batılı bilim insanları sadece ve sadece insanların alet kullanıp yapabildiğini düşünüyordu. Zahmet edip gidip ormanda yaşayan bazı insanlarla konuşsalardı bunu bilebilirlerdi.
You know, if they bothered to go and talk to some of the people living in the forest, <laughs> they, they could have, they could have known.
O zamanlar erkek egemen bir alanda kadın olmak iki ucu keskin bir bıçak gibiydi. Kadın olması Afrika'da yardımcı olsa da doktorasını yaptığı Cambridge Üniversitesi'nde ön yargılarla baş etmek zorunda kaldı.
When I got to Africa, you know, it was just towards the end of the British colonial rule in Tanzania, and the men were understandably sort of, you know, a little bit, a little bit angry with white men, but a white girl, I, I was just, you know, this defenseless, quiet, just wanting to go in a strange way into the forest.
Afrika'ya gittiğimde biliyorsunuz Tanzanya'daki İngiliz sömürge yönetiminin sonuna doğruydu ve insanlar anlaşılır bir şekilde beyaz adamlara karşı biraz kızgındı. Ama beyaz bir kız, ben savunmasızdım, sessizdim, sadece tuhaf bir şekilde ormana gitmek istiyordum. Bana yardım ettiler ve bence bir kadın olmak bana gerçekten fayda sağladı.
They helped me.
Tabii ki sonra Cambridge'e vardığımda kadın erkek olayı vardı.
And I think being a woman actually benefited me.
İnsanlar yaptığım şeyleri sadece güzel bacaklarım olduğu ve Geographic dergisinin kapak kızı olduğum için yapabildiğimi söylüyordu.
And then, of course, when I got to Cambridge, then there was the male-female thing. And, you know, there were people saying, well, I only, only was doing what I did because I had nice legs and I was a Geographic cover girl and stuff.
Goodall sayesinde artık şempanzelerin kendilerine has kişilikleri olduğunu ve duyguları hissettiklerini biliyoruz. Ayrıca farklı şempanzelerin farklı kültürlere sahip olduklarını da. Farklı şekillerde avlanıyorlar. Bazıları yuva inşa ederken diğerleri mağaralarda yaşıyor ve anne ile yavru arasındaki bağ hakkında da çok daha fazlası biliniyor.
But we know that there are good mothers and less good mothers in chimp society.
Artık biliyoruz ki şempanze toplumunda iyi anneler ve daha az iyi anneler var.
And the good mothers are those who are particular, well, they have to be affectionate and protective, but not overprotective.
Bu iyi annelerin sevgi dolu ve koruyucu olmaları gerekiyor. Ama aşırı koruyucu değiller.
The key thing is supportive.
Asıl önemli olan destekleyici olmaları ve işte ben de böyle şanslıydım.
And that's how I was lucky. My mother supported my mad idea of going to Africa when everybody else laughed at, everybody else laughed at me.
Herkes Afrika'ya gitme konusundaki çılgın fikrime güldüğünde annem beni destekledi.
iki yüz elli araştırmacı Jane Goodall Enstitüsü'nde çalışmalar yürüttü ve primatların davranışları hakkında altı yüzden fazla makale yayınladı. Goodall, empatinin iyi bir araştırmacı olmanın çok önemli bir parçası olduğunu söylüyor.
If you don't have empathy, then you, you're, you're, you're denied this amazing, uh, burst of intuition.
Eğer empatiniz yoksa bu inanılmaz içgüdü patlamasını göremiyorsunuz. Bir davranış izliyorsunuz, bunu anlamıyorsunuz.
And you're watching a behavior, you don't understand it, but because you have empathy with the subjects and you sort of feel how they're feeling, and ah, I think that's why he or she is doing that.
Ama özneyle empati kurduğunuzda onların nasıl hissettiklerini biliyorsunuz. Ah, sanırım bu yüzden bunu yapıyor diyorsunuz. Sonra bu görüşe sahip olunca bir bilim insanı olabilir ve geri çekilip şimdi sezgimin doğru olup olmadığını kanıtlamama izin verin diyebilirsiniz.
And then when you have that flash of insight, then you can be a scientist and stand back and say, well, now let me prove if, if my intuition is right or not.
Ancak bilimde empati eksikliği laboratuvarlarda ve diğer konularda çok fazla zulme yol açıyor.
But it's the lack of empathy in science that's led to so much cruelty in the labs and things.
Goodall'un Afrika'ya ilk ayak basmasından bu yana geçen altmış yıl içinde şempanzeler hayatta kalma konusunda birçok zorlukla karşılaştı ve tüm dünyayı etkileyen Covid on dokuz pandemisine karşı da bağışık değiller.
As their habitat is invaded more and more by humans, they're susceptible to our contagious diseases.
Yaşam alanları insanlar tarafından giderek daha fazla istila edildiğinden bulaşıcı hastalıklarımıza karşı hassaslar.
And we're terrified that COVID nineteen will, will attack the wild chimpanzee community around, around Africa.
Covid on dokuzun Afrika çevresindeki vahşi şempanze topluluklarını olumsuz etkilemesi konusunda endişeliyiz.
I mean, we have chimps in sanctuaries, ones whose mothers were shot, mostly for butchery, or rescued from the trafficking.
Barınaklarda çoğunlukla eti için anneleri vurulmuş olan şempanzelerimiz var ya da kaçakçılıktan kurtarılmış olanlar. Onları koruyabiliriz.
We can protect them. We can close the sanctuary to visitors, we can have the staff quarantined and the food sterilized, all that sort of thing.
Barınakları ziyaretçilere kapatabiliriz. Personelin karantinaya alınmasını ve yiyeceklerin sterilize edilmesini sağlayabiliriz.
But in the wild, what can you do?
Ama vahşi yaşam için ne yapabilirsiniz?
Şempanzeler doğal yaşam alanlarının yok edilmesi, et ticareti, hayvan kaçakçılığı ve avcıların diğer hayvanları yakalamak için kurdukları tuzakların tehlikeleri nedeniyle tehdit altında. Şempanzelerin yaşadığı bazı alanların korunması için çalışmalar yapılırken Goodall diğer toplulukların ihmal edildiğini söylüyor ve bu eşsiz kültürleri bulma şansının kaybolabileceğinden endişe ediyor.
You know, a lot of these thing questions which to me, to me are the most fascinating.
Biliyorsunuz, bunların çoğu benim için en büyüleyici sorular.
How do chimps differ in different environments?
Şempanzeler farklı ortamlarda nasıl farklılaşır?
To, to how many cultures are there?
Kaç kültür var?
Um, we'll, we'll not find out because we're losing the chimps so fast.
Eh, bulamayacağız çünkü şempanzeleri çok hızlı kaybediyoruz. Kültürleri de onlarla kayboluyor.
So we're losing their cultures with them.
Oysa birçok farklı hayvanın biyolojik çeşitliliğin olduğu Kongo gibi kurtardığınız sıcak noktalarda, koruma bölgelerinde büyük bir itici güç var.
So whereas, you know, there's this big drive in a lot of conservation, so you save the, the hotspots, you save, like in the Congo where there's lots of different animals, biodiversity.
Ama ben kültürleri kurtarmak istiyorum. Bu da Mali gibi çok kuru ve sıcak olan şempanze bölgelerinin aşırı uçlarına gitmek demek.
But I want to save the cultures, and that means going to a place like Mali, which is the absolute extreme of the chimp range.
Muhtemelen iklim değişikliği nedeniyle hayatta kalamayacaklardır.
It's really hot and really dry, And probably with climate change, they won't survive.
Şu anda orada bir çalışma başladı ve birçok insan çok az şempanze var, onları incelemeye değmez diyor.
But right now, there's a study started there. And a lot of people say, but there's so few chimps, it's not worth studying.
İncelemeye fazlasıyla değer.
It's very worth studying because, you know,
yirminci yüzyılın başında dünyada yaklaşık bir milyon şempanze vardı. Jane Goodall Enstitüsü'ne göre şu anda sayıları üç yüz binden az. Bu yüzyılın sonuna kadar kaç şempanze kalacak?